Herkese selam arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben tabii ki her zamanki gibi bomba gibiyim. Bugün sizinle One Man Squad oynayacağız. Umarım güzel bir maç olur. Hemen vakit kaybetmeden oyuna geçelim. Rahat bir on kill ile falan bitirmek istiyorum yani. Şu anki şeyime göre on kill yeterli bence bize, değil mi arkadaşlar? Biz pro e-sporcu değiliz kardeşim. Biz orta çaplı amatör oyuncularız yani. İyi oynayan bir oyuncu değiliz yani. Hemen şu evi almak istiyorum. Oo, atlayanlarımız var. Bak güzel. Güzel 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 güzel. on numara. Hemen ver silah bana. Ver abine bir silah. Abine silah ver bak bak. Abine silah ver kardeşim bak. Bak ben silahsız adamı nasıl alabilirim? Ver. Hadi. Hadi. Hadi bu oda. Ne olur bu oda. Olur bu oda. Ver bana bana bir oda ver. Ayak sesi geliyor zaten. Oğlum tabanca olmaz tabanca. Aha hakeme tamam. Olur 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 olur. Hakem olur. Hakem olur. Hemen şarjörüm de bitmezse on numara olur. Ver yedi altmış iki de ver bana. yedi altmış iki de ver. Oo süper.
Çok güzel. Şampiyonlar Ligi gibi.
Süper. Ver ver ver, ver. Sargı bezini de ver kardeşim. Oh mükemmel. Mükemmel. Mük. Burada bir şey var mı? Yok. Kaç. Kaç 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 kaç. Ezberçim.
Ezberçime.
Kaç. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Roman Scott'a hoş geldiniz arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum hepinize. Sizi çok seviyorum. Umarım yanımda olup bana destek olursunuz. Mükemmel vuruş. Mükemmel atlayış. Vurun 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 vurun. Siz vurun, geliyorum ben de birazdan. Hemen şöyle bir bir şeyler daha bulayım, geliyorum hemen. Bir saniye kardeşim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Olur bak, bu da olur, bu da olur, bu da olur. Süper, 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 süper. Mükemmel atlayış. Al yedi beş elli altımızı kardeşim. Al. Güzel. Evet. Gelme vaktimiz geldi arkadaşlar. Burada kimse yok değil mi? Bir dakika. Bir dakika. O ne öyle? Bombamız yok mu? Bomba molotofumuz var. Oradan girmez. Oradan girmez. İnşallah molotof işe yaramıştır. Aa, baydım mı? Baydım mı? Molotofla mı baydım? Lan göremiyorum. Hadi benim ismim geçsin. Hadi benim ismim geçsin oğlum. Bu ne lan? Bu ne lan? Aa, aa, bomba da yok. Evet, molotofla baymışım. <laughs> Evet. Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Bir saniye bekle, bir saniye bekle, geliyorum. Evet, spamlayacağım seni şimdi burada.
Oo çakal. Oraya yatarak kendini koruyabileceğini düşünüyorsan evet. Seslere bak, seslere kardeşim bir saniye. Bak. Bak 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 bak. Anladın mı? Bu botlar ne böyle ya? Kardeşim bu botlar ne böyle ya? Şş, biz botçu değiliz yani, anlatabiliyor muyum kardeşim yani? Biz botçu botçu değiliz yani. Orada da adam var. Her yerde adam var. Pochinki temizleme caves videosu oldu bu galiba biraz. One Man Squad'dan haricinde. Biraz çatı oynayacağım. Bir de bomba bomba bulsaydık on numara olurdu ha. Bombayla bombayla patlatırdım ha. Kardeşim bir dakika. Şuraya bırakın, ben bir izninizle çıkayım şuradan. At onu, at onu, at onu, güzel at onu. Lootla onu, lootla onu, lootla onu, lootla onu. Geç onu lootla hemen. Lootla onu hemen. Orada arkadaşını vuruyor. Rushlayacağım baba. Kim öyle kim kal. Nerede lan bu?
Nice.
Kardeşim neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun ya? Sen neler başarıyorsun kardeşim ya? Oo, beni çok böyle şey yapıyorsun ha, heyecanlandırıyorsun ha. Senden hiç beklemedim hareketler kardeşim. Oo, mükemmel atlayış, mükemmel atlayış, mükemmel atlayış. Bunu tak buna. Tamam mı bak kardeşim. Şunu tamam müsaade edersen beni. Çok sevinirim. Şunu şuna tak kardeşim. Ee, şu kalsın bir şöyle bir. Şu çantaları bir bakalım hızlıca. Tamam mı? Ben burayı temizledim gibi. Oo bak sekiz x'ler, bak sekiz x'ler, sekiz x'ler. Şşş, bak çok tehlikeli şeyler yapıyorsun. Bak beni mutlu ediyorsun burada kardeşim. Bak beni mutlu ediyorsun. Böyle şeyler yapma ya. Bir dakika ben, bir dakika ben. At bunları, at bu çöpleri at baba. At bu çöpleri, at bunları, at bunları, at bunları, at. Bize lazım değil bunlar. Şunu şuna tak kardeşim. Şunu at hemen. Hemen bize burada ne lazım biliyor musun? M dört lazım, M dört. Bu M dört bence sizlerde var. Ben inanıyorum. Sizlerde M dört var. Şöyle aşağı doğru kayalım. altı x bile var ya. altı x var bak dedim ben sana baba. M dört var. M dört var. Keskin nişancı da olsa on numara olurdu ama yapacak bir şey yok. Ee, şöyle yapalım. A K M kalsın. Ee, sekiz x kalsın. Şunu bir lazer takalım değil mi? Şuna bir lazer takalım. Aynen lazer takalım.
Şu bomba almam lazım. Buna bomba almam lazım. Benim yer açmam lazım bundan dolayı. Hızlı bir şekilde. Gençler. Tamam ki. Hemen sonra temizleyeceğiz. Bence biz buraya on beş kille çıkarız ha. on beş kille çıkarız. Pochinki'yi temizledik. Hemen sıra nerede arkadaşlar? Sıra nerede? Asiktir.
Adam öldü amına koyayım.
Oha. Ühe. Ühe. Hemen kankalarımızla iki konuşalım. Konuşsaydınız size yardım. Ah! Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Uzi ile salak. Ah, uf. Ah. Çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum, çok korktum. İşte böyle yapmayacaksın bak. Vuracaksın baba, cover'ını alacaksın bak bak şimdi gel. Gel bak sen gel. Gel. Şuradan çıkar kafanı. Sen kendini çok zeki zannediyorsun ama. Kendini çok zeki zannediyorsun ama maalesef o şeyler geçersiz burada. Önce sen Uzi ile beni tutturacaktın kardeşim. Sen Uzi ile beni tutturacaktın. Uzi ile beni tutturacaktın sen. Şurayı sisleyelim. Oğlum ya bir dur ya. Bir dur ya. Bir dur kardeşim, bir dur ya. Bir dur ya. Şuradan karşıya geçecek. Önümde. Bot bu ya. Aa, nasıl bayılmadın? Sen nasıl bayılmadın ya? Allah belanı vermesin ya. Bir bekle bekle. Sen benimle çok oynadın, ben de seninle oynayacağım. Arabik. Arabik yattare kattare. Bebek kemanlar. Selam aleyküm aleyküm selam. Bebeğim dedim anda vur bana. Evet kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bu Pochinki'yi temizlemek bence çok başarılı oldu bizim için. Güzel de bir tecrübe oldu. on üç kille bence. on üç kille Pochinki'yi temizlemek bence çok başarılı bir şey oldu. Ben çok mutlu oldum şu an. Bayağı bir eğlenceli geldi bana. Umarım siz de izlerken beğenirsiniz. Ben çok zevk aldım bu maçı atarken. Umarım siz de beğenirsiniz. Baksana baba. Benim leşlerimle ya. Bir de keskin nişancı çıksa var ya on numara olacak ha bak. Bir de keskin nişancı çıksa var ya. Hayır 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 hayır. Bak bu ikinciyi yapıyor. Bak bu ikinciyi yapıyor bak. Bak nereden atıyorsun?
Öldüm ya. Öldüm.